Poison. Oriental poison.
Evet arkadaşlar, Formula 1 2014'ün ikinci bölümündeyiz kariyer modunda. İkinci bölümdeki pistimiz Bahreyn. Bir gece yarışı olacak. Yarışa 6. sırada başlayacağız. Sıralama turunda ufak bir hata yaptık. Biraz geride kaldık. Hedef aslında dördüncülüktü. Yarışı üçüncülük veya üstünde bitirmemiz isteniyormuş. Bugün kazanacağımıza inanıyorum ama. Bahreyn sevdiğim bir pist. Pit stop stratejisini belirleyelim. 6. turda girecekmişiz. Orta sertlikteki lastiği takacağız. Güzel gözüküyor. Evet, yarışa başlayabiliriz artık. Birinci sırada Nico Rosberg, yanında Hamilton, Alonso, sonra iki Red Bull, Vettel ve Ricciardo. Biz de 6. sıradayız. 3 takım İlk 3 çizgide. İyi bir start alırsak yarışa güzel devam edebiliriz. İyi kalktık. Ricciardo'yu geçtik şu an. Vettel içeride kaldı. Alonso dışarıda. Alonso'yu da geçtik. Çok iyi kalktık. Şu an önümüzde Hamilton var. Vettel de dışarıda kalınca yarış çizgisine geçmek amacıyla biraz fren yaptı.
En önde iki Mercedes, arkasında Ferrari'mizle biz varız. Hemen arkamızda Red Bull'dan Ricciardo. Hamilton'a ilk uygun zamanda hata yapmamız lazım. Yoksa fark gitgide açılacak. Mercedesler ilk yarışta galibiyete ulaşamamıştı. İlk iki sırada Red Bull'lar yer almıştı. Şimdi ilk iki sırada Mercedesler var. Biraz daha yaklaşmamız lazım Hamilton'a atak yapabilmek için. Pek uygun değil atak yapmak için. Biraz fazla fren yaptı Hamilton o virajda. Neyse ki kanadımız kırılmadı. Şu anlık herhangi bir sorun yok gibi gözüküyor. Rosberg farkı açtı biraz Hamilton'la. Hamilton'u bir an önce geçmemiz lazım. Evet, ilk yarışı Red Bull kazanmıştı. Red Bull'da Sebastian Vettel ilk sırayı alırken Ricciardo ikinci sırada bitirmişti yarışı. Bugün kazanmamız lazım. Hazır Red Bull'lar arkadayken şampiyona liderliğine oturabiliriz. Evet, DRS açıldı bu arada.
Enabled and will be available to use when you're within 1 second of the car ahead in the DRS zone.
Hamilton'un arkasına kadar geldik.
Gitgide yaklaştık Hamilton'a, içerideyiz. Çok sert bir fren oldu. İçeride kaldı Hamilton ve geçtik. Hamilton'ı geride bıraktık. Şu an önümüzdeki Rosberg'le 2.8 saniyelik bir fark olmuş. Biz Hamilton'la çekişirken Rosberg farkı biraz açmış. Düzlükte daha iyi bir çekiş yakalamıştık Hamilton'dan. Üçüncü virajın sonrasında gelen atakta ikinci sıraya yükseldik. Şimdi Rosberg'in arkasındayız. Şu an iyi gidiyor yarış.
Excellent work. Try to keep This is what we need right now.
Bizim için. Radyodan da takım aynı şeyi söylüyor. Mükemmel bir iş çıkarıyorsun, aynen devam et diye.
Competition in
Evet, 1.3 saniye azaltmışız son turda Rosberg'le aramızdaki farkı. Hamilton gerçekten çok yavaş bu yarışta. Bir turda 2.6 saniye fark oldu ve en hızlı tur zamanı geldi bizden.
Fastest lap for the race.
1.41.035 ile döndük. Rosberg 1.39.990 da pole pozisyonunu elde etmişti. Açıkçası o da 1.42.5'larla dönüyor. Pek iyi değil tur zamanları. İlk sektörde 0.6 saniye daha iyiyiz geçen tura göre. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Kaç tur içinde Rosberg'e de bir atak yapma şansımız olacaktır muhtemelen. Orada arkadan ufak bir kayma yaşadık. Lastikler aşınmaya başladı. Evet, oyunda lastikler çok çabuk aşınıyor. Bir de arabayı biraz hırçın kullandığınızda hakikaten çok sık pit stop yapmanız lazım.
Okay, you're lapping faster in sector 3. Use that advantage to pass the car ahead. That's Rosberg. Go for the overtake.
Bir saniyenin altına indirdik Rosberg'le farkı. Bakalım DRS açabilecek miyiz? Evet, DRS'yi açtık. Ama çok fark var.
Aslında pite girene kadar biraz yakıt tasarrufu yapabiliriz.
Rich fuel on mix 3 is there if you need it. You have the performance available and it's your call as to when and where to use it. Pace is good, pace is good.
Sonraki tur pit stop yapacağız. Rosberg'le fark da biraz açıldı. 2 saniyenin üzerine çıktı tekrar. Son turda kötü döndük.
You're keeping up here
Neredeyse 1.43.
We think the car behind is running on full tires, so you try to close the gap.
Bu tur pite girene kadar biraz hızlanmamız lazım.
Stopping this lap.
Evet, yeniden azaltmaya başladık Rosberg'le farkı. İki pite girene kadar biraz daha azaltabilirsek Rosberg'in önünde çıkma şansımız olabilir pite. Biraz daha hızlanıyorum şu anda. Tasarrufu modunu da kapadım.
You're only 2 seconds behind this guy. Keep pushing.
2 saniyenin altına indirdik farkı yeniden. Rosberg'le bakalım pitten çıkarken Rosberg veya pite girecek mi turda? Rosberg girmedi.
Hamilton geliyor arkamızdan pite. Hadi hadi hadi.
There's some traffic at the pit exit. Watch out as you rejoin the track. You have no more scheduled pit stops, so look after your tyres. You're on the slower tyre, but you're maintaining the gap to the car ahead, so we're very happy. This is good.
Evet, şimdi atacağımız tur çok önemli.
The tyres are now.
Rosberg bu tur pite girecek.
Walk down to the racing line and wear them off.
Önünde çıkmayı başarırsak
There's a gap of 3 seconds between you and the car behind. See if you can increase the gap.
biraz arkadan kaydı araba. Bir tur önce girdik Rosberg'ten pit stop'a. Bakalım bize avantaj mı sağlayacak? Yoksa bir şey fark etmeyecek mi? Birazdan göreceğiz. Şu an Rosberg girdi pite. Hareketleniyor. Çok fark var önümüzde. Zor gözüküyor.
There are quite a few cars in the pits right now. Watch out for cars exiting the pit.
Evet, Rosberg önümüzde döndü. Önümüzde döndü, evet. Yani farkı eritemedik Rosberg'le. Birkaç virajda bir atak deneyeceğim. Lastikleri soğukken özellikle Rosberg'in.
We think the car behind is running on full revs. He's trying to close the gap.
Alman pilot. Orada çok fazla arkadan kayma yaşamaya başladık. Yani fazla zorluyoruz aracı şu anda.
Go for the overtake. Go for the overtake.
Neyse ki DRS açabildik burada ama viraj çıkışında gene bir arkadan kayma yaşadık. Gereken farkı eritemedik. Start finish düzlüğünde bir atak daha deneyeceğim.
0.7 saniyelik bir fark var aramızda. Yine kaydı arkada. Allah'ım ya Rabbim ya. Oy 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 oy, çok sert fren yaptık.
The telemetry is showing your engine temperature dropping. Good work.
Biz fazla zorladık bu arabayı.
Okay, it looks like your engine is running a bit hot. Let's give it fewer revs on the straight.
Bakın telsizden zorlamaya devam etmemizi söylüyor. Zaten bize zorluyoruz şu anda.
Your rear tyres look a little cold. Try to warm them up. This is exactly what we need. Push, push.
Bastır <laughs> bastır diye devam ediyorlar. Resmen tezahürat yapıyorlar şu anda. Evet, şimdi Rosberg'in arkasındayız. 0.3 saniyelik bir fark var. Adım adım yaklaşıyoruz DRS'nin etkisiyle. İçeriye doğru daldım. Rosberg dışarıda kaldı. Geç bir fren de yaptık. Ve geçtik Rosberg'i.
We're too
Rosberg'i geride bırakıyoruz. Şahane bir atak yaptık. Şimdi Rosberg yerini almak için zorluyor ama. Oo. Biz de kaçırdık virajı. Evet, Rosberg'i geride bırakıyoruz. 6. sırada başladığımız yarışa liderliğe yükseliyoruz. Konuşurken virajı da kaçırdım.
Özellikle şu yarış çizgisinden çıktığınız zaman da tekerlekteki kauçuk parçaları hakikaten çok güzel. Gerçek bir yarış taki gibi lastikler yarış çizgisinin dışına çıktığımızda tozlar, parçacıkları topluyor.
We see behind full revs. He's trying to close the gap.
Hakikaten gerçekçi olmuş oyunun bu kısmı. 0.3 saniye arkamızda Rosberg şimdi yerini almak için kovalıyor. Start finish düzlüğünde DRS avantajı olacak onun. Hemen arkamızda Rosberg. Evet, DRS'yi açtı. Sağdan geliyor şimdi adım adım. Çok hızlı geldi. Adeta elini kolunu sallaya sallaya geçti Rosberg yanımızda. Allah DRS kere belanı vermesin ya. DRS ile geçtiğimiz Rosberg'e yine DRS ile geçildik. Arka düzlükte ben bir atak deneyeceğim.
Times are looking good.
Bakın tersinden hala zorlamaya devam et sesleri geliyor.
You're within 1 second of the car ahead. Get ready to use DRS to overtake.
Önümüzdeki düzlükte DRS kullanmaya hazır ol. Bir saniyeden az bir fark vardır. Rosberg çok erken kapattı içeriği. DRS'yi açtık ama çok erken fren yapıyorsun Rosberg ya. Eceline mi susadın ya?
We're gaining on the car ahead in Sector 2. Sector 2.
Hamilton da yaklaştı bizim çekişmemize. Hamilton'a dahil olursa son 3 turda müthiş bir mücadele izleyebiliriz. Evet, DRS'yi açacağız ama muhtemelen atak yapma fırsatı yakalayamayabiliriz. İçeriye bir bakış atıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, Hamilton da bir atağa kalktı. Rosberg'e zorlarken Hamilton'a geçildik.
Rosberg çok erken fren yapınca tabii Hamilton da hemen frene bastı. Tekerlekler inanılmaz kayıyor şu anda. Bu arada Hamilton da bize dokundu sanırım. Bize de uyarı geldi. Neyse ki herhangi bir ceza almadık. Rosberg'le farkı acilen eritmemiz lazım. Dördüncü virajın çıkışında araç arkadan kaydı yine. Çok fazla arkadan kayma yaşıyoruz. Takım telsizden bastır bastır demeye devam edeceğine şu sonunda bir çözüm bulsak hakikaten daha iyi olur. Belki 2 saniyelik bir fark yapmışlar. Artık son iki tur yarışta. Şu an bütün riskleri aldım. Zorluyorum sonuna kadar. Umarım bir hata yapmayız. Şimdi bu düzlükte DRS ile yaklaşabilirsek start finish düzlüğünde bir atak şansımız olabilir. Çok yakınız Rosberg'e. Geçen turda çok büyük bir hata yaptığımız gözüküyor. 4.4 saniye daha iyiymişiz geçen tura göre. Şimdi Rosberg'in arkasındayız. Start finish düzlüğünde bir atak yapacağım Rosberg'e. Çünkü son tur yine kaydı arkadan. Lanet olsun araba kere ya.
Yarıştaki en hızlı turu attık. 1.40'ın altına indik. Şimdi Rosberg içeride ama çok fark var. İçeriye bakmadım bile. Yarıştaki en hızlı turu attık. 1.39 574 ile yine kayıyor arkadan araba. Allah'ım yarabbim. Çıldırtacak beni. Şu düzlükte son kez deneyeceğim artık. Burada geçemezsek muhtemelen bir daha hiçbir yerde geçemeyiz. Evet, şimdi Rosberg arkadan kaydı. Çok yakınız Rosberg'e. DRS'yi de açtık. Allah kahretmesin Mercedes motoru. Nasıl bir fren yapıyor Rosberg ya?
Your rear tyres look a little cold. Try to warm them up.
Şimdi çok yakınız Rosberg'e. Son virajda zorlayacağım. Hamilton da çok yakın. Rosberg içeride. Zorluyorum ve geçiyoruz. Rosberg'i geride bırakıyoruz son virajda. Galibiyet geliyor. Rosberg'i geride bırakıyoruz. Son virajda. Son virajda. Rosberg'i geride bırakıyoruz. Mükemmel bir yarış. İki Mercedes'i geride bırakıyoruz. 25 puan uzanıyoruz.
That's a really clean finish.
Şampiyona liderliği demek bu.
Well done on a fantastic result.
Radyodan mükemmel bir, fantastik bir sonuç diyorlar. Hakikaten de fantastik bir sonuç. 6. sırada başladık yarışa. Çok iyi bitirdik. Evet, ikinci bölümün sonuna geliyoruz böylece.
You're topping the Drivers' Championship. Keep this up and we'll be crowning you champion at the end of the
Liderliğe yükseliyoruz. Poison TV'de yayının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yayını beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.